نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا.
Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Guslu gerektiren dördüncü sebebin beş şıkkından devam ediyoruz. Bir kimse rüya görecek olursa, yani rüyada ilişkiye girdiğini görecek olursa, fakat uyandığında ıslaklık görmezse hükmü nedir? Yine Hazreti Ayşe annemizden gelen bir rivayete göre bir kimse Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelerek, ey Allah'ın Resulü, bir kimse rüya görecek olursa fakat uyandığında ıslaklık görmezse hükmü nedir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de o kişiye gusül yoktur. Yani o kişinin gusül abdesti almasına gerek yoktur buyurmuştur. Rivayetten de belli olduğu gibi, anlaşıldığı gibi bayan olsun erkek olsun fark etmez. Rüya görecek olsalar, hatta rüyada zevk dahi alacak olsalar, fakat uyandıklarında ıslaklık görmeseler bu kimselerin gusül abdesti alması gerekmez. Fakat şöyle bir olay olursa, bir kimse rüya gördü, uyandığında ıslaklık görmedi, aradan bir müddet geçtikten sonra e, organından e, meni gelecek olursa, ıslaklık gelecek olursa hükmü nedir? Fıkıh alimlerimiz böyle bir durumla baş başa kalan bir kimsenin gusül abdesti alması gerekir diye fetva vermişlerdir. Hatta konuya biraz daha genişlik vererek bir kimse gusül bir kimse rüyasında ilişkiye girdiğini hatırlasa, uyandığında ıslaklık görmese, kalkıp namazını kılsa, ıslaklık namazdan sonra gelecek olursa bu kimsenin ne yapması gerekir? Fıkıh alimlerimiz bunun e, kılmış olduğu namazı iade etmesine gerek yok, gusül abdesti alması gerekir diye fetva vermişlerdir. Tam tersi olacak olursa, yani bir kimse namaz üzerindeyken meni gelecek olursa, ıslaklık gelecek olursa bu kimse e, namazını iade eder, gusül abdesti alır. Fakat imamlarımız e, her durumda namazı iade etmenin daha iyi, daha güzel olduğunu belirtmişlerdir.
يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من.